Selam gençler, Pena ve Baget kanalından bir gitar incelemesiyle daha karşınızdayız. Bugünkü test konuğumuz aslında test konuğu değil. Bu yine benim aldığım, sanki gitarım yokmuşçasına hunharca, umarsız bir tüketici kimliğimle beraber almış olduğum bir Jackson J S yirmi iki Dinky modeli. Bunu inceleyeceğiz. Ha abi zaten sende Jackson yok muydu derseniz evet vardı. Fakat fazla özgüvenin sonu hoş olmuyor. O gitarın sapını değiştirdim. Gibson taktım. <laughs> Gibson vardı ya, onu taktım. Ondan sonra şuradaki gövdedeki vida yalama oldu. Şarjlıyla bir girdim ona. Çıkaracağım çıkaramadım, böyle yarım kaldı. Sapı kanırttırayım derken gövdenin şurası kırıldı. Sonra sap sağlam, sapta sıkıntı yok da gövde kırılınca ben de gövdelere bakmaya başladım bu sefer. Adam akıllı bir gitar gövdesi altı yedi bin lira falan. Öyle söyleyeyim size, Türkiye'de alabileceğiniz. E böyle durumda baktım ki ya gövde alacağım dedim. Sıfırdan yeni bir gitar alayım. Çünkü bu şekilde çift humbucker, koyu tonlara sahip böyle çift humbucker köprülü bir gitar istiyordum çünkü. Sound'una falan bakacağız. Hatta asıl ses kartıyla beraber direkt olarak girip size gitarın gerçek sound'unu o zaman aktaracağım videonun biraz ilerisinde. İstiyorsanız ben muhabbeti istemiyorum abi, direkt sesi duyayım falan diyorsanız azıcık ileri alın. Ama yok abi izleriz muhabbet falan hoş sohbet bilmem ne diyorsanız. Bu arada kabu-, ka-, kanala abone olduysanız eğer teşekkür ederim. Olmadıysanız da birazdan olursanız mutlu edersiniz. Tek şeyim bu, <laughs> tesellim. Çünkü bu kadar videolar vesaireler bana bir gelir elde ettirmiyor. Sadece sizlerle olan etkileşimden moral olarak besleniyorum diyebilirim. Bu bir hobidir benim için. Güzel bir hobi. Şimdi gitardan teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle bu gitarın fiyatına gelirsek şu anda bakıyorum dokuz buçuk. Şu anda bu videoyu yüklediğim tarih itibariyle dokuz bin beş yüz lira civarında. Yani ben sekiz bin liraya falan aldım, öyle söyleyeyim. Bir sap fiyatına gitar aldım. yirmi dört perdeli bir gitar. Tercih etmemdeki asıl sebep bu aslında. yirmi dört perdeli, işte metal çalmak için metal sololarında veya neoklasik parçalarda yirmi dört perdeli gitar gerekiyor ve hiç yirmi dört perdeli gitarım yoktu. O açıdan bu güzel oldu. J S on birden farkı yirmi dört perdeli oluşu ve şurasındaki o Jackson'ın o dot yerine kullandıkları ikonik üçgen klavye süsleri, sedefli falan. Hoş bir gitar. Fiyatının karşılığını fazlasıyla veriyor. Ama öyle bir Jackson soloist düzeyinde de bir beklentiyle alacaksanız tabii ki üzülürsünüz. Üst segment bir gitar değil. Ama şu da var ki ton parmaklarda ya, ben bu gitarı satın alırken bununla çok güzel işler yapacağımı bilerek aldım. Yani bu bir iddia değil arkadaşlar, gerçek. Belli bir tecrübeye ulaşmış bir gitarist her gitardan güzel ton alabilir. Bunda sıkıntı yok. Önemli olan klavye rahatlığı ve bunun klavyesi o kadar rahat ki. Teknik özelliklerinden biraz bahsedeceğim size. Gövdede kavak var. <laughs> Balıkçı kasasından olma bir gövde gibi düşünebilirsiniz ama güzel bir rezonansı var yani. Ben şöyle bir denediğimde bu manyetikle alakalı bir durum değil arkadaşlar. Bu tamamen gitarın akustiğinde de olan, bak Tamam. Tamam. Hala da rezonans ağaç çatır çatır titriyor. Yani bu tamamen telin eşikler aracılığıyla ağaca göndermiş olduğu rezonansın yayılmasının devam sürecinde bir alakalı bir durum. Sıkıntı yok. Ben çok takılmıyorum ağaç, gövde ağacı. Bu arada tırnak içinde söylüyorum. Gövde ağacı aslında gitar üzerinde tona en az etki eden bölge olabilir. Yani sıralamayı şu şekilde yapabiliriz. En büyük tona etki teller. Tellerden sonra manyetikler, manyetiklerden sonra tuşe ağacı, ondan sonra sap ağacı, ondan sonra eşikler, ondan sonra gövde. Yani bu sıralama. Tabii gövde hani iyi kötü değil de mesela kavak ses olarak daha çok ıhlamur tarzında bir sesi var. Gövde cilası parlak bir cila. Şöyle ışıktan. Kar beyazı renginde. Rengine bayıldım bu arada. Sap ağacımız akça ağaç. Sapın arkasında saten bir cila var. Ne parlak ne mat. Fender kadar parlak değil. Şey gibi Player Fender Strat serileri var. Onlara benziyor aynı sapı. Hissiyat olarak şöyle bir elimi koyduğumda hiçbir pürüz, hiçbir takılan hiçbir şey yok böyle. Çok güzel bir işçiliği var. Jackson zaten orada standartını belli ediyor. Hani bu fiyata uygun fiyatlı humbucker gitarlar arasında işte Schecter'lar, Cort'lar, Ibanez'ler vesaire düşünürseniz hani en mantıklı opsiyon Jackson bence. Ki onu da aldığıma göre öyle düşünüyor olmam da çok normal. Tel boyu yirmi beş buçuk demiş. Tuş ağacı amarant. Amarant dediğimiz ağaç gül ağacının alternatifi olarak üretilmiş bir ağaçtır. Endüstriyel olarak artık gül ağacı gitarlarda kullanılmıyor. Stok yetersizliğinden, ham madde yetersizliğinden dolayı. Onun yerine amarant diye bir ağaç var. Onu kullanıyorlar daha çok. Bana sorarsanız tonu aynı gül ağacı gibi kendinden kompresli bir sound var. Jumbo fretler var. Bentleri çok rahat. Öyle çok bir güç harcamaya gerek yok. Bentler gerçekten akıyor. Üst eşik siyah plastik demiş. Üst eşiğin tona etkisi nedir abi? Boş teller, açık akorlar veya o hani şu yaptığımız işte soundlar işte. O yüzden buraya kemikle modifiye etmeyi düşünüyorum ileride. Köprü ve sap manyetinde Jackson High neydi lan?
AK Parti neydir o?
Jackson'ın High Output humbucker manyetikleri kullanılmış. İsmi böyle. Bayağı güçlü bir gitar. Onu söyleyebilirim. Burguları Jackson mühürlü döküm yazıyor. Ama ben gitarı elime aldığım anda biraz çaldım geldi falan. İlk işim eski Jackson'daki kilitli burgularımı buna takmak oldu. Ha, bu çok modifiye istediği bir yer değildi aslında. Kendi burguları da idare eder ama niye elimde daha iyisi varken kullanmayayım dedim. Zaten birazdan tonlarından da bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir derdi var gitarın. Hani tamam köprü sabit köprü değil, yaylı bir köprüye sahip. Fakat bir Floyd'lu gitardaki gibi O köprüyle böyle cambazlık hareketlerine pek müsaade etmiyor. Kilitli burgular taktım, yine de akort kaçırıyor. Çok oynamamak lazım. Küçük böyle rezonans tınıları, hafif vibrato, tremolo efekti vermek için kullanabileceğiniz bir olay. Yoksa wow wow hunharca asla izin vermiyor. Bunun sebebi ne kadar kilitli burguları da olsa şurada tellerin doğrudan tunerlara gittiği açıyla alakalı. Bunları burada açısını kıran bir aparat olmadığı için whammy bar ile oynamanızı biraz engelliyor, kısıtlıyor.
Evet dostlar, böyle bir gitarda böyle bir inceleme tavsiye edilir. Düşük bütçeli alabileceğiniz en rahat, yüksek çıkışlı metal çalabileceğiniz bir gitar. Şöyle söyleyeyim, ben satın aldıysam zaten tavsiye ederim anlamına geliyor. <laughs> Bu da böyle hani bir sponsorlu bir ürünü övdüm vesaire bir video değil ki, zaten bunu yapmıyorum hiçbir videomda. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kapat ya.